Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte e, Minecraft bölüm artık kaçtayız bilmiyorum, bayağı oldu. yedi veya sekiz olması lazım. Ya örümcek mi var orada, neyse. yedi veya sekiz olması lazım. Hırsız video için benim saçım niye böyle dağınık? Her neyse. E, hırsız video için video için önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız diyecektim ki fark ettiyseniz amblemim değişik. İskelet gitten bir dakika. Fark ettiyseniz amblemimi değiştirdim, böyle amblem dediğim yani daha doğrusu filigran diyebiliriz. Böyle alttan yukarıya doğru kendi kanalım çıkıyor. Eskiden farklıydı. Eski ve yeniyi bir sağ sol alabilir miyiz? Ee, onun dışında şimdi ben şurayı yaptım. Görmüş olduğunuz gibi. Şurayı kazdım. Buranın önceki halini zaten herkes biliyordur. Koskocaman dağın ortasını deldim. Bir de elimi atmışken şurayı da kırdım. Dilerseniz orayı bir izleyelim. Let's go.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
İskelet ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun lan? Konuş gülü. Konuş gülü. Oh. Yerim lan ben sizi. Bu arada köpeklerime at buldum. Birisinin e, soldakinin adı Köpüş, diğerininkinin Köpük olacak. Köpük ve Köpüş. E, bu arada orayı kırarken bildiğimiz üzere kum var orada. O kumlarda görmüş olduğunuz gibi. Zaten siz biraz önce bir arama geldi maalesef ki. Kayıt o yüzden kesildi. Neyse, yapacak bir şey yok. Hemen geri kazmamızı alalım. Buradan en son camlarımızı alıyorduk. Bayağı cam var bu arada. Çünkü bayağı bir kum kırdık. Zaten orada videoda görmüşsünüzdür. Hala pişiyor. Şunları da alalım. Oha lan. Bu arada ne mi yapacağız? Tabii ki de şöyle bir planım var. Ben orayı şimdi salak gibi sadece cam için kırmadım. Zaten orası tam bir küp şeklinde, farkındaysanız da ben telefon çaldı, kulaklığı mulaklığı düz taktım değil mi lan? Bir dakika, video kaydına bir bakalım. Tamam, kayıt alıyor ikisi de. Şöyle, şöyle yamultsam daha iyi. <laughs> Sadece ben bunu salak gibi gidip de kum için tabii ki de kırmadım. Ben bunu bir taraftan da oraya dağ evi yapacağım. Dağ evi nedir yani? Dağ evi nasıl olur? Onu da zaten birazdan göreceksiniz.
Yalnız gerçek hayatta da acaba böyle mi ki? Cam yapmak için kum mu şey yapılıyor? Her neyse. Etlerimizi de pişireceğiz. Hatta etleri çubukla pişirsek daha mantıklı değil mi? Ağaçları kırdım zaten, orası gözükmüştür. Dur. Önce şunu at. Tamam, çubukları at. Zaten ağaçları kırarken yerlerde full çubuk vardı. Bu da onların çubuğu. <clears throat> Neyse, o da şöyle atalım abi. Ee, şimdi yavaş yavaş oranın temelini atalım. Bir saniye, benim birazcık daha ama oduna ihtiyacım olabilir sanki. Ha tamam, burada odunumuz var. Allah'tan fazladan kırmışız. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi ben ne yapacağım, nasıl bir fikir var diye sorarsanız, aklımda bir fikir var ama umarım yapabilirim. Yapamazsam çöp olacak yani. De bu kadar çok işlemeydik, iyiydi. Hepsini slab yap. Tamam, bu kadar slab yeter. Birazcık da aslında bu kadar slab yetmez. Ama neyse. Yetmedikçe zaten daha yaparız. <clears throat> Öncelikle full cam ile orayı üçgen bir şekilde kaplayacağım. Oradan böyle üste geçebileceğiz. Zaten birazdan göreceksiniz. Ya anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz olacak. Şimdi buranın temeline şey geleceği için burayı iki kat yapacağız ki buradan kapı gelecek. Bunun üstünü şöyle yapacağız da ben şuraya çıkmayayım ya da. Şöyle yapsak daha iyi. Burayı böyle komple üst üste merdiven şeklinde yapacağız. İlk sırayı böyle iki kat, şöyle iki kat yapıyorum. Onun da nedeni buradan kapı geçecek olması. Kapıda iki blokluk yer kapladığı için. Tuzak kapısıyla falan da geçişler yapılabilir ama hiç gerek yok. Üst bu kadar gereksiz. <clears throat> Bir de bu kadar gereksiz diyorum. Sanki bu kadar alan çok gerekli. Hadi şu evin bokunu yedik. Bir de burası çıktı başımıza. Niye böyle şeyler yapıyorsun diye sorarsanız benim çok hoşuma gidiyor build yapmak. Ha iyi miyim? Orasını orasını söylemeyelim. O, o çok sıkıntılı. <clears throat> İyi değilim ama seviyorum. Bir saniye. Hop. Tamamdır. Şimdi burası da düz olacak. <clears throat> Şimdi aklıma çok daha değişik bir fikir geldi. Hatta ben onu da yaparım. Ee, burayı boş bırakacağız, tamam mı? Bunun altı havuz olacak. Biz buradan böyle atlayacağız aşağı. Sanki tutar gibi ama şunu bir kat daha çıkaralım. Şu kadarlık zaten bölümden atlayamıyorsan havuza Minecraft oynamayalım. beş dakika sonra ben.
<clears throat> Buradan şuradan atlayıp şuradaki taşa değeceğim değil mi? Yaparım ben. Şimdi şunun en altına <clears throat> Aa, çok öksürüyorum. Aa, benim en altı o zaman üç kat yapmam lazımdı. Ben bunu koydum mu iki kata düşecek. O zaman bunu koyayım. Bunu koyalım. Şöyle. Bir saniye. Ağlayacağım. Bu tasarımı nereden gördün? Senin ben bu ilkliğini seveyim diyen arkadaşlara da şunu söylemek istiyorum. Çok haklısınız. Çok gayet haklısınız yani. Hiçbir şey diyemem. Gayet de haklısınız. Şimdi diyorum ki önce harbiden ben bu ult yeteneğimi nereden aldım? Bunu acaba bütün her yerini böyle kaplasak mı? Güzel durur bu arada. Ama bizim içeriden görüş alanımızı kısıtlar ama güzel durur mu? Durur. O yüzden yapıyoruz. Ben hatta bunun üzerine çıksam şuraya ben kendimi şöyle yapayım. Tamam. Okey. Benim orada bu okey demem çok şey meşhur olduğu gibi bir şey ya. Meşhurluk değil de yani kendimce öyle. Böyle okey dedikten sonra hemen videomu kesiyorum, böyle farklı bir yere atlıyor. Ha bu arada şöyle bir şey varmış. Ee, Taksim'de bomba patlamış. Birkaç ölü, birkaç değil aslında birkaç, nasıl desem seksen ölüm ne varmış. Bir tane küçük kız ölmüş falan. Taksim'den sonra bir de başka bir yere şey yapıyorlarmış. Planlıyorlarmış. Gelsinler diyelim o zaman, ne diyelim. Buyursun gelsinler. Tam yetti lan. Ben yetmez sanıyordum. İşte delinin aklıyla yola çıkarsanız götünü. Anladınız siz orayı. Hiç hiç. Şunun aslında şu kısmı da iyi iyi. Şurayı kazıyoruz ve altı havuz yapıyoruz. Aa, öyle simetrik bir şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. beş blok. on beş, on dördün yarısı yedi olduğuna göre şurası mı? bir, iki. Burası sekiz. Nasıl lan? Bir dakika, benim beynim yandı. Şurası kaç? üç, altı burası. üç, altı, yedi burası. Yani o zaman şurası tam orta. Tamam. Yeri de mi aslında şeyden yapsak ya? Tahta harcamak istemiyorum çünkü camımız acayip çok. Evet, zemini de öyle yapacağız. Hatta havuzu da öyle yapacağız. Havuzun bildiğimiz içi gözükecek yani.
Şöyle çıkalım üst kata. Havlamayın lan. Ya da havlayın, ben korkuyorum. Arada Minecraft'tan garip grup sesler geliyor. Ben tırsıyorum. kırk dokuz otuz F P S falan. Bu arada e, on bin lira veya on bin ve beş bin bandında güzel bir telefon öneriniz var mı? Yani ben şu ana kadar baktığımda Poco X üç Pro bana şey ideal gibi geliyor. Telefon değiştirmeyi düşünüyorum. Tam emin değilim ama. Yani öyle bir telefon öneriniz var ise ki hatta ben tabii ki de gene sokmak istiyorum. Ben hiç durur muyum? Ben hiç durur muyum? Tarla da bu arada bayağı olmuş da neyse. Ee, ben hiç durur muyum? Tabii. Hiç durur muyuz? Benim diğer etlerim nerede ya? on iki tane de burada var. Tamam, bunları alalım. Şimdi birazdan çünkü acıkacağız. Kova yapmış mıydım ben daha önce? Yapmamıştım. Benim tarlayı sırf kova yapmamak için tarlayı suyun yanına yapmıştım. Öyle bir cimriyim bak ben. Gerçek hayatta çok da cimri değilim. Hatta hiç cimri değilim. Param olduğunda direkt yerim. Hiç biriktirme şeyim bile yoktur. Ama bu iş oyuna geldim mi? Ben cimrileşiyorum abi. Niye bilmiyorum. Tam tersi olsa daha mantıklı değil mi? Ve ben niye kambur duruyorum? Belim ağrıdı ya. Şimdi aklımdaki plan... Ee, tamam. Bir saniye. Şuraya ben bir sınırsız su kaynağı yapabilir miyim? Çok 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 teşekkürler. Ben oraya bir sınırsız su kaynağını yapayım da böyle de kameraya çok uzak durduk lan. Neyse ben kendimi orada büyütürüm ya. Şöyle tık tık. Tabii o editte de bana tık tık yap diyor. Editte beni çok güzel tıklatıyorlar. Siz hiç merak etmeyin o. Neyse. O editler öyle kolay olmuyor aslında. Edit yapan insanlar bilir, o editler çok zor. Lan durun, akıntı. Akıntı yaptım. Lan ben bunu keşke sonra yapsaydım. Şu tarafı zaten benim kapatmam lazım şu anda. Ver şunları. Ben oraya havuz yapacağım. Havuzu yaparken benim sorun yaşamamam lazım suyla ilgili. Ben daha götüme ne kadar sokabilirim diye düşünüyorum, biliyor musunuz hala? Şuradan bir dakika.
Tam şurası. Ver lan. Ya şunun camın bir... Şunun ben bir üzerine çıkabilir miyim? Her neyse. Fesat düşünmeyin, fesat. Burada tek fesat düşünen benim aslında ama neyse, fesat düşünmeyin siz yine de. Ben tam bir geri zekalıyım. Ben şimdi bunu yaptım. Bunun üzerine bir kat daha çıkmam lazım. Tamam. Ver şu. Su nerede lan? Hah. Ver abicim şuraya da bir su. Sınırsız mı yaptık burayı? Aa. Kendi kendine sınır. Aa, aa. Neyse tamam, ver şuradaki suları. Ya of. Ya. Sınırsız olma. Sınırsız oldu. Yemin ediyorum şu anda kendime iş çıkartmıyorsam. Bitti mi? Okey. Tamam mı? Sonunda bitti. Benim mallığım ya. Kabul ediyorum yani, benim mallığım. Tamamen benim mallığım bunlar. Ben senin kafan rahat gerizekalı. Sen ne kafana iş çıkartıyorsun ki? <laughs> Kazmam da ustattım. Şimdi burada bar, bir de baltalık bir iş gerekir ha şimdi. Kumlu yerde. Dur lan, böyle çok kötü kırıl, kırılmıyor hatta, kırılıyor diyecektim. Toprak bunlar. Vallahi şuraları elimle kıracağım da benim çok belim ağrıdı. Böyle de oturulmaz ki anasını videoda. Sonra beni eskort sitelerine verirsiniz numaramı. Olmaz. <laughs> Ben acaba burayı da mı havuz yapsam? Ben buranın ne bokunu yiyeceğim? Ben ne boka yapıyorum? İnanın ki hiçbir şey bilmiyorum. Ama umurumda mı? Tabii ki de değil. Çünkü ben bir salağım. Oh yeah. Kır şu siktiğimi ta... Kırsana. İlk bölümde öyle bir şey yapmıştım diye hatırlıyorum. Veya sonraki bölümlerde. Kırılmıyordu kırılmıyordu. Kırsana yapıyorum böyle. Videoda kendimi izledim. Oturdum kendi kendime gülüyorum evde. Annem babam bana bakıyor böyle. Çık çık. Alt, üstten alıp alta vermem lazım. Biraz kötü bir anlama gelmiş olabilir ama.
Neyse şurada ben ben şuraya bir sınırsız suyumu tekrar yapayım da ben şimdi burayı kapatacağım ya. Vallahi git gel yapmak istemiyorum. Bunun altı su değil mi? Tamam. Bir an cam mı bitti diyecektim. Envantere baktım. Arda sus ya dedim. Sus ya, konuşma ya dedim. Senin konuşmaya hakkın yok dedim. Sen çünkü s*** koymuyorsun dedim. Bak burada bir yerde de akıntı var. Ben malım ya. Neyse altta sınırsız bu arada. Benim şuraya şunu koyayım da. Neyse alt zaten bloğu istediğin kadar koy kır. Orası gene sınırsız. O eşya ama orada dursa sanki bir tık kötü gibi de. Neyse kaybolur o zaman da. Tamam. Okey. Şimdi ben burayı e, üç blok bandında kassam yeterli. Bir saniye. Benim biz e, ne diyordum lan ben? Çok kötü bir şey diyordum da neyse. Video kaydı on altı dakika olmuş. İyi lan gene. Abicim bu aralar fark ettiniz mi? Harbiden vakit çok hızlı geçiyor. Şimdi bana bir tane demir için demir ısıttıracaksın değil mi lan? Keşke daha önceden ısıtmış olsaydım. Allah kahretsin. Dur lan bu merdivenler geç yansın ya, bir şey olmaz. Havuza girerken kullanırız diyecektim. Tamam. Tamam ya, daha fazla hadi bir tane daha alsın. Daha fazla pişme. İki tane al. Neyse bir şey olmaz. Ne yapacaktım lan? Dur şöyle şuraya çıkmam abi. Böyle kafam dışarıda çıkar. Ee, kazma. Kazma gibi adama kazma gibi kazma. Hemen bak bak.
Ah be, kırıldı. Neyse bir şey olmaz. Bu arada sırf doğal olması için kesinlikle daha fazla uğraşmamak için değil, köşelerin taştan kalacak. Kesinlikle yani emin olabilirsiniz. O kadar şeye uğraşmadan yapıp ben. Bu arada akşam olursa, akşam oluyor zaten yavaş yavaş. Umurumda değil abicim. Time set yaparım. Time set değil, neydi lan bu? Umurumda değil. <laughs> Time setmiş. Umurumda değil çünkü içeri gidip yatamam ben. Şu anda. F P S çok düştü bu arada. O F P S düşüşü oluyor diye biliyorum. Blok kırıyor böyle, animasyon gözükmüyor falan filan. Ben, ben daha yeni sabah yapmadım mı? Gündüz yap şunu. Gözümü al lan. Vallahi işte şu şeylerle uğraşamam, köşeleriyle. Keşke her yer kum taşı olsaydı, daha hızlı kırılıyor. Havuzu, bit havuzu bitirelim. Havuzu. Zaten ondan sonra videoyu kapatacağım, içeri gideceğim. <clears throat> Bu arada ben yeni amblemimi çok sevdim. Kendim yaptım bu arada onu. Uygulamayla falan yapmadım. CapCut'la yaptım. Vallahi harbiden sadece CapCut'ı kullanarak yaptım. Nasıl yaptım diye sorarsanız ben de hiç sormayın onu. Şurayı sınırsız yapmalıydım. Abi bir dakika. Şimdi ben buraları bir kırayım. Ben hatta bir tane... Oğlum ben niye salak gibi şuraya kadar yapmıyorum? Çıkabileceğim ha, tamam. Şöyle alalım. Hop. Ama benim sınırsız su kaynağı yapmam lazım. Ne yapalım biliyor musunuz? Şuraya yapalım. Sınırsız su kaynağını buraya yapalım. Buradan sınırsız su kaynağımızdan alır, alırız.
Evet, en son suyu şuraya koymuşuz. Tamam. Buradan bunu da al. Zıplamamız lazım. Heh, tamam. Ee, ortalara nasıl koyacağız biz bu suyu? What the fuck, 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 fuck. Diyebiliriz o zaman. Hop. Şu taşın dört bir yanına koyacağız. Ama buranın da sınırsız olması gerekmiyor mu artık? Şuraya koyunca mı sınırsız olacak? Tamam. Şşş. Olmadı. Abicim sınırsız niye olmuyor bu su? Videonun başlığı da çıktı ha, sınırsız olmayan su. Asla bu su sınırsız olmayacak. E burası... Biz acaba bu havuz içinden vaz mı geçsek, ne yapsak? Sizce? Tamam, aklımda çok güzel bir fikir var. Ama gözüme saç girip durmasa burnum kaşındı. Şşş. Abicim bu nasıl bir şey? Vallahi bak yeni sürümde çok değişmiş bu su olayı ya. Koy abi bunları. Saat gündüz. Hop. Abicim benim bu suyum. Size bir söyleyeyim. Ben bunu yapmaya kalksam bu bir ömür sürecek. Ben videoyu burada bitireyim en güzelini. Ben bunu bir dahaki bölüme zaten gene fragman olarak şöyle bir fışt yaparak, bana da çok güzel editle fışt yaptırıyor zaten o. Fışt yaparak yaparız. Ben bunu yaparım abi sonra, tamam mı? Ee, neyse gençler, umarım videoyu sevmişsinizdir. Bu arada bayağı da yünümüz oldu. elli bir tane yün. Güzel. Zaten e, ileride söylediğim gibi vurmaya mıydı? En son zaten koyuna vurup öldürdü. Kesinlikle öyle bir şey yapmadık. Koyuna vurup kesinlikle öldürmedik. Makas sesi, makas sesi çok güzel değil mi? Her neyse. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Videoyu seviyorsanız like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.